Askerlikte bir kural vardır. Hiçbir zaman düşmanın istediği yerde düşmanla dövüşülmez. Hmm. Bu bir askeri kuraldır bu. Düşmanla senin istediğin yerde dövüşmen gerekir. Şimdi ben evet her konuda mağlup eden bir Müslüman olarak ben ateisti de, kitapsızı da, dinsizini de, Hristiyan da, Yahudi her konuda mağlup ederim. Ama burada benim netice almak istiyorum ya haklı olarak, bu netice tevhid noktasının dışına çıkması gerekir. Tevhid noktası hallolduktan sonra sorarsa diğer sorular sorarız. Adam bana diyor ki İslam'ın ekonomik yapısını anlat. Anlatıyorum, başka şey soruyor. Anlatıyorum, başka şey soruyorum. Bu bir şeydir. İnsanın ne diyelim böyle şarlatanlığı bu yani. Bütün bu suallerin kaynağı Allah'ı bilmemektir. Allah'ı anlattığında bütün sualler kesilir. O yüzden usuldür bu. Usuldür. Sadece tartışma bir yere çekilir. O da nedir? Allah'ın varlığını izah ve ispattır. Onun dışında ne söylesen söyle sonuçsuz kalır. İnsan heyecana geliyor böyle. İslamiyet'in güzelliğini, aile yapısını anlatayım, toplumsal yapısını. İnsan heyecana geliyor. Güzel ya, biliyorum yani tabii İslamiyet'teki her şey güzel elhamdülillah. Ama o güzelliği sen imandan sonra fark ediyorsun. Anlama denen şey imandan sonra gerçekleşiyor. O yüzden tartışma tevhidin dışına çıktığında bil ki sonuçsuz kalacaktır. Onun dışına çıkılmaz. O konuda da Risale-i elhamdülillah Diyanet'te bastı. Risale-i Nur'larla bir şey yapmak lazım. E, o metotları iyi anlamak lazım iman noktasından.